Balonlar ve bu balonların içerisinde de 600 ile 1000 arasında değişen kaptagon hap ele geçirilmiş.
İskenderun Narkotik Suçlarla Mücadele Grup Amirliği, Mersin Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü, İskenderun İstihbarat Büro Amirliği görevlileriyle koordineli bir şekilde uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticaretini yapan şahıslara yönelik çalışma gerçekleştirdi. Öncüpınar sınır kapısından bir tırın üzerinde bulunan İskenderun Limak Port Limanı'na bırakılan konteynerde yapılan aramada, konteynerde bulunan nar ekşisi şişeleri içerisinde balonlar halinde yerleştirilmiş yaklaşık 200 adet olan ve toplamda 200 kilo olan Keptagon uyuşturucu hap ele geçirildi.
Evet. Gizlenmiş vaziyette. Kaptagon'un.
Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
O delmiş delmiş.